Kanka bunlar nasıl bizim üstümüzdeler peki? Buraya alıyorlar, buraya alıyorlar.
Fury'e inseniz. Fury'e insenize adam kötü indiyse.
Yo kötü indi lan, buraya alırız lan.
Yok, Fury alan yok. Fury'yi alıyorum hemen.
Buraya alırız. Ben de geliyorum buraya.
İneyim mi abi, inmeyeyim mi buraya?
İn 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 in. Havada vururuz bunları, havada vururuz in.
İn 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 in.
Watch out!
Adamlar burayı alacak.
Baki abi onlar da Fury'ye inen var sanki.
Aa silah verdi.
Bir nak.
İn.
Nak. Ben de nak verdim, gir.
Şu an hızlı bir şekilde Pochinki'ye geçeceğim. Parabellum kadrosu karşımıza. Bronze ve Ice Boss'u kaybetmiş bir Parabellum kadrosu var. Lawson şu an canı bir bir durumda, loot'unu atmaya devam ediyor. Onun haricinde Easyboy ekranlarımızda diyeceğim. Karşı tarafa geçeceğim. Ee, Reply yedi e-spor kadrosundan Junki şu an e, ekranlarımızda. Onlara da üst tarafa doğru geçmek istiyorum. Burada Parabellum'un iki tane oyuncusunu hızlı bir şekilde e, naklayıp çeken isimler olmuşlar. Patron ve PAYN.
Lan baksana.
Güzel peki. Çok güzel.
Abi yayında deler var.
Aa burada yatıyor, burada yatıyor. Gel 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 ben de gel. Merdivenden bak. Ortada, odada. Burada açacağım, bomba atacağım içeriye. Aşağıda.
Tamam canı bir.
Aldım.
Bitti.
Tamam.
Ufak bir sorunlar yaşadı.
Boğaz al, seri gel.
Hemen geliyorum. Kapı tıklanıyor ya abi.
Seri gel, tamam mı?
Ben mi alayım? Sen yapmaya kal.
Garajdaki arabayı aldınız mı?
İki oynayacağız biz Jung. Aldım aldım. Orada ortada. İki oynayacağız Jung, tamam mı? Başka arabaya salmayacağım seni, drive at. Adam görürsem kovalayacağım.
Kanka aşağı camp main vardı bu arada. Onlar da orada olabilirler hala bu arada. Camp.
Kanka direkt buraya oynayacağız.
Evet PAYN abi sen daha önceden bir şey dediysen ben duymadım.
Alırım alırım. Direkt info alıyorum.
Ben buraya gelin, burada boş. Bu kemplere girin direkt.
Info.
Kemplere gelin girin direkt.
Ben camp'teyim kanka. Ama evleri göremiyorum. Bir aşağı inmem lazım. Evlerin kapılar kapalı. Araba da yok.
Kanka evlerin kapısı açılmamış.
Araba da yok kanka.
Araba da yok. Yani boş diye düşünüyorum.
Girek mi?
Eğer doluysa da korksunlar benden.
Bekle arabaya bineyim, ondan sonra git istersen.
Ben biraz arkada kalacağım abi. Benzin dönüyorum burada.
Fark ederse kahrolayım.
Haberiniz olsun.
Benzin.
Fark ederse kahrolayım.
Abi.
Benzin var mı burada Baki abi?
Ama ön tarafım dolu. Seri gelin alın bunu.
Benzin var, benzin var.
Burayı seri gelin alın. Buradan çok kill çekeriz. Taşlara. Baki ben de gel. Lan bura dolu lan.
Nere?
Direkt burada taşta. Neyde alırız? Neyde alırız? Taşlardalar.
Tamam.
Geliyorum PAYN sana.
Nak yedi sanırım. Sis atmış.
Ben de geliyorum PAYN abi.
Ta ne, ne demeyek mi? Ne diyek mi? Hangi?
Taşın soluna mı geçiyorum?
Gördüm.
Nerede info var? Çok iyisin.
Tamam. Üstüne oynadım direkt.
Yakın girdim.
Değil mi?
Bu çok açıkta, buna bir oyun kuralım. Buna bir oyun kuralım hadi gel.
Kanka bana pikliyor şu anda.
Abi evleri döndü mü? Doğru. Ben
Watch out!
Ağaçta
infonu
Nerede bir tam
ağaçta.
gördüm mü?
mark?
Çok rahat vurursun PAYN, sağa sola açtın mı? Payn'a yakın oynasın biri. Nak yerse bir tutsun.
Ben gidiyorum.
Açtım. Şu an çok rahat açtım da.
İbo git. Bag, bug ile git istersen. Fark etmez.
Tam info istiyorum.
Aynen buggy'yle gideceğim ya.
Ben evi tutuyorum. Evleri tutuyorum.
Kanka ağaçta hala ağaçta.
Tam info.
Attack the mark!
Burada burada. Bir kişi var.
Watch out!
Yakına gireyim mi abi?
Hayır.
Bitti.
Başka nerede var? Bitti mi?
Bitti bitti bitti, gir oraya.
Ee,